Benden kaçtı.
Hı hı.
Dışarıdan kapıyı açtı.
Hı hı.
Kapıyı da senin kapında bir tekme atıyor. Wow diyor. O bir çıktı böyle.
Hı
Şimdi bana yüzüme şımardı böyle.
hı. Hı hı.
Bir kafama boştu saçımı.
Kim?
Işık.
Hırsız mı yaptı?
Zaman ışık var diyor. Ben ondan korktum.
Hırsız mı yaptı?
İyice uyurken onu bir dövmeye başladı. Onu yakalamaya başladım.
Allah Allah.
Parmağım bir uşak gibi böyle şitir şitirdi. Ben oradan taş oynuyordum. Ben ışığa bir taş atıyordum.
Tamam.
Bir ben öyle yatıyordum. Ben de sesi dövdüğüm zaman kapıyı tekme kimse değil, kimse açmıyormuş. Kimse bir. Anne ben dün tarlaya gittim ya, işte bir sana köpek derdi ya, suyunu bir bu işidi ya.
Evet kızım.
Bu bana takma atıyor. Ayakları takma atıyor bana siz. Burada ben de ona gidiyorum böyle. Taş atıyorum böyle.
Allah Allah. Hırsız ha.
Ben orada soğusan attım kafasına bir ben baba çağırdım baba dedim.
Hı hı. Hı
Ben de ona ben de ona bir takla atıyorum.
hı. Hı
Zıplayarak attı da aşağıya.
hı.
Ben de ona baktım yüzüne.
Hı hı.
Ben de yüzüme bir ayağı etti yüzüme. Annem bak dedi baba. Ben de anneme anneme bir takla attı.
Hı hı. Evet kızım.
Sen de ona takla at.
Tamam kızım, atarım.
Ben de benim meyve tüyüyor.
Ne oldu?
Benim meyve tüyüyor. Bu üçgen var ya.
Evet.
Onu benden şey almıştı işte.
Hı hı.
Onu bir kesmişti buraya.
Allah Allah.
Telefon çekmiyor.
Şimdi açtı, alıp gidiyordu evine. Bir açıyordu. O da bir uyudu.
Hı hı.
O kıyısı uyuyor. Bu gözünü kapatıyordu. Ben onu bir elledim.
Hı
Sen de benimle gel. Oradan bak bak bak. Bu da iş bak.
hı.
Orada mı?
Ay. Korkuyorum.
Hı hı.
Ay. Pencereden bize bakıyor.
Kim bakıyor kızım?
Ona da saat.
Taş mı atayım ona? Lan senin var ya ben. Hı.
Bizim evimizi devam edelim. Değil buradan değil. Değil dedim değil. <laughs> Bak. Saç gibi böyle gözünü böyle bana bana böyle böyle yapıyor.
Ne yapıyor gözünü? Hı. Nasıl yapıyor?
Gözünü böyle yapıyor böyle.
Nasıl oluyor? Bir daha yap bakayım bir.
Bak. Bak. Bir de böyle yapıyor böyle.
Hı. Kızım parmağımın ucuna baksana bir.
Ben şimdi
Bak sen elini indir. Parmağımın ucuna bak. <laughs> Bir de yapalım mı? Bir kere, bir kere.
bana bana bak.
Tamam. Yap. Sen yap. Hadi yap, yap bir kere yap.
<laughs> Ben sana bakayım. Kokla. Ben bir parfüm çıkıyordum ya.
Evet kızım.
İlaç içtim ben.
Hı hı.
Annemle birlikte bir ayakla bir ben.